Şimdi sizlere kullandığım malzemelerden bahsedeceğim. Saksının boyutuna göre bir tel kesiyorum. 3 milim tel ve alt tarafına göre de bir tel kesiyorum. Daha sonra matkabın ucuna bu damlama kangallarını delen alet uç, yani 16 milim delen bir aparat. Bunu matkaba takıyorum. Daha sonra saksının tam ortasından olacak şekilde bunu deliyorum. Bakın gördüğünüz gibi tam ortasından deldim. Yani işin özeti bu şekilde girecek. Şimdi ikinci yapmamız gereken şey, matkabın ucunu değiştiriyorum. 3 milim ahşap delici takıyorum. Daha sonra tam burasından deliyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi en alt kısmı tamamladık. Şimdi bunu çıkartalım. Bir üstte ne yapacağımıza bakalım. Bunu zemine böyle sabitledikten sonra üst tarafta saksının biraz şurasından, şöyle burasından deleceğim şekilde tam ortasından kamışı deleceğim yere işaretliyorum. Saksıda deleceğim yere de işaret koyuyorum. Orası ve burası. Daha sonra önce kamışı delelim. Tamam. Kamıştaki deliğimiz de hazır. Bir tane burada, bir tane de burada oldu. Şöyle arkalı önlü. Daha sonra buradan da işaretlediğim yerden deliyorum. Aynı şekilde işaretlediğim diğer yerden de deliyorum.
Şimdi bunu bu şekilde geçirdim. Daha sonra saksıyı deldiğim yerden bu şekilde teli geçiriyorum. Yine aynı şekilde kamışı deldiğim yerden de geçiriyorum. Ve buradan götürüyorum. Karşı taraftan da geçiriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Alt tarafa deldiğimiz yere de diğer telimizi takıyoruz. Ve bu telin ucunu büküp buraya sabitlersem müthiş olacak. Onun için şöyle iki pense kullanayım ki kamış zarar görmesin. Evet. Şu an bakın dümdüz. Hiçbir şekilde yere bastığında şeye zarar vermiyor. Şuraları da bükelim. Buraları da büktüğümüzde artık bunun çıkma ihtimali yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar sallayın. İstediğiniz kadar mesela matkabı koyalım. Bakın hiç problem yok. Birazdan bunun içine toprak doldurup geleceğim. O zaman da göreceksiniz. Hiçbir şekilde ağırlık falan hiçbir şekilde etki etmeyecek. Yani bir de buradaki amaç, ben saksıda üzüm yaptığımda bunu buradan tutup taşımak zorunda kalacağım. Ama bu sistemi yaptığımda benim kamışın herhangi bir yerinden tutup taşıyabilme rahatlığım var. Dediğim gibi arkadaşlar bu çok basit bir sistem. Herkes yapabilir. Ne kullandığımı gördünüz. Önce saksıyı deldim. Daha sonra kamışları deldim. Ve buralardan telleri geçirdim. İşlem tamam. Bu kadar basit.